Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir bölümüne GTA San Andreas diyecektim. Anam. Stardew Valley'nin 49. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. GTA San Andreas biteli yaklaşık 2 hafta oldu herhalde, değil mi? Hemen hemen 2 hafta oldu olacak. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Yarı final bölümüne. Bir an bu arada çocuğun biri öyle bir çığlık attı ki hem ben korktum. O böldü beni, kusura bakmayın. Yarı final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çocuk öyle bir çığlık attı ki dışarıda. Abi çocuğuna sahip çık. Yani çocuğuna sahip çık, şımarık yetiştirme. Çocuğunu gaddar da yetiştirmeyeceksin, şımarık da yetiştirmeyeceksin. Onun ortasını bulduğunda benim gibi insanlar ortaya çıkıyor. Yani bu kadar basit yani. Evet, dün biliyorsunuz, daha doğrusu dün dedim bu arada yanlış oldu. Geçen bölümde mücadele sunağı hapsolmuş, nasıl? Yüzeye çıkmasını derken evet diyeyim de şey mi olacak? Allah Allah, acaba şey mi? Ama çok saçma. Aha! Abi ismi belliydi, Lydia. Vallahi kız için isim hazır. Erkek için biraz sıkıntıdayız. Evli mutlu, iki çocuklu, işte bu. Let's go. Ya finale giderken her şeyi yapmak kadar keyifli bir şey yok. Bir de o dün sunağı, daha doğrusu günün içerisinde sunağı aktif ettik. Şimdi köy canavarlar mı basacak? Acaba? Neden? Nedir bilmiyorum. Bilen varsa bu arada abi işte şuna yarıyor o vesaire derseniz bana çok mutlu olurum. Çünkü hani köyü canavarlar basacaksa ve zarar vereceklerse vermesinler. Vermesinler hocam. Ya bu nasıl bitmiyor hala ya? Soslar Kraliçesi nasıl bitmiyor hala ya? İlginç. Güzel. Bu arada sinema olmuştu biliyorsunuz. Tek gitmeyeyim dedim. Eşimizle gidiyoruz. Ben şimdi giriyorum değil mi sinema? Ha, okey. Abigail'le birlikte sinema salonuna giriyoruz. Evet, sinema salonuna efendim hoş geldiniz. Burası bildiğiniz düz sinema salonu. Biliyorsunuz Joja Mart'tı burası. Joja Mart tabii ki de battığı için sonrasında bir Junima gelmişti buraya. Junima'nın isteklerini tamamladığınızda burasını sinemaya çeviriyor. Sinema odasına çeviriyor bir an diyecektim de. Düz sinema burası. Bu nasıl kontrol ediliyor? Ha. Bu ne ya? Aa, denemelik girdim de bu ne böyle? Çok zor. Ya da ben beceremiyorum. Ben de beceremiyor olabilirim.
İyi de kanka sen zaten dandik yerden tutuyorsun. Neyse vallahi bunda profesyonel değilim. Yapacak bir şey yok. Bir de şu sağ tarafı deneyeceğim. Sağ taraf sanki daha kolay gibi çünkü. Deyip alamayacağım değil mi hiçbir şeyi? Bence alamayacağım. Aynen. Bunda bir çözemediğim bir şey var bunda. İğrenç bir şeymiş bu. İşte umursamıyorum abi. Tamam. Siz, merhabalar Günter'cim. Tamam, okey. Atıştırmalık. Ha, bunları bu arada kimi seviyor karakterlerin. İşte kimi sevmiyor. Ben kimin kimi sevdiğini bilmiyorum. Tamam olur. Bakalım Yıldız Kaydı Şerbeti'ni sevecek mi? Giriyorum ben. Eyvallah. Aha, film başlıyor hocam. Sustum. İşi Yıldız Kaydı'ya bağlatmaları iyi olmuş. İyiydi. İyiydi iyiydi bence. Abigail pek sevmedi ama bence iyiydi ben. Ben beğendim. Film iyiydi. Yo. Oy. Güzel. Her gün böyle kazanalım. Yani.
Yavaştan bu arada ufaktan stoklarımı da eritmeye başladım dostlar. Envanteri de sıfırlıyorum. Daha doğrusu köyü sıfırlıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Direkt köyü sıfırlıyorum abi. Çünkü niye? Paraya ihtiyacımız var. Bu arada işte böyle hızlı arttırıyoruz. Merak edin. Onu da göstermiş olayım. Hi Baby Gale. Sana da veda etmemize çok az kaldı. Bir bölüm sonra veda. Yani yaklaşık birkaç gün sonra. Bir hafta bile kalmadı artık. Güzel oyundu ama. Oyun güzeldi, yalan yok. Yani veda etmek üzücü. Gerçekten üzücü ama vakit geldiyse diyecektim ben. Vakit geldiyse artık yapacak hiçbir şey yok. O yüzden final çok yakın. Evet. Serze her günkü işe günlük sevgimizi verelim. Efendim. Yine bu arada şunu da söyleyeyim. Geçtiğimiz bölüm. Bu bölüm ve bir sonraki yani final bölümü arkadaşlar Turhan geçecek. Yani bir aksiyon oldu mu mesela? Yani en büyük aksiyon bu. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük bir aksiyon artık beklemeyin. Çünkü oyun bitti. Yani artık oyunun kontenti bitti. Ara sahneler bitti. Oyunun verdiği ana hikaye görevleri bitti. Elimden geldiğince YouTube'a sunmaya çalıştım biliyorsunuz. Arada belki kaynamışlar illaki olmuştur. Onlara yapacak bir şey yok. Ama 41. bölümden sonra bilgisayarım bozulduktan sonra o olan olaylardan sonra tekrar oyunu geri dönmek ve bu hızla 42. bölümün ardından şak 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 oynayıp finalini vermek muhteşem bir şey. Eylül ayında güzel serilerle devam edeceğiz inşallah. Aha, çok güzel. Burası da son terapim olsun abi. Bir sonraki bölümde de finalde de şey olur. Şarapları olur bunların. O da son terapi olur. Öyle bitiririz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Valla 50 bölüm boyunca bana sabreden, beni izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Her zaman söylüyorum. Bu arada biz bir hesap yaptık. Tam öyle olmamış ama eğer oyunu şu anda aynı bilgi birikimle sıfırdan oynasaydım 40 bölümde bitiririm demiştim. Yani 10 bölüm daha kısa sürer demiştim. O iş öyle olmuyormuş. O kadar da kolay değilmiş. Ama 45 bölümde bitiyormuş. Evet, düz hesapla her gün her bölüm yani her bir videoda 5 gün ilerletirsek aynı şu son bölümlerde yaptığımız gibi oyunu 45. bölümde finalleyebiliyormuşuz. Ama tabi o zamanlara göre daha iyi kaliteli, daha güzel, keyifli videolar olurdu diye düşünüyorum. Hem kalite, hem çözünürlük kalitesi, hem bit hızı vesaire biliyorsunuz. Yani teknik kalitede vesaire de çağ atladığımız bir seri oldu Stardew Valley. Bir daha öyle Skyrim gibi 200 bölümlük bir oyun oynamam. Ya oynayacağımı da zannetmiyorum yani, denk gelmez. Öyle yani. Planım ne?
Şöyle söyleyeyim, 10 Kasım'da Call of Duty Modern Warfare 3 çıkıyor. Öncelikli planlarımdan biri o. Seri bazında. Bir diğer planım bu serinin hemen ardından Payday 3 çıkıyor. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan aldım. Çoktan ön siparişini verdim. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde yüksek ihtimalle şu da olabilir. Ya oyun 21 Eylül'de çıkıyor burada. Ya oyun bu video 20 Eylül'de çıkmasına bir gün kala gelecek ya da siz bu videoyu izlediğinizde bu oyun çoktan çıkmış. Bir aksilik olmadıysa da ben oturmuş Payday 3'ü oynuyor. Size videosunu hazırlıyor olacağım. Daha bundan iyisi daha ne yani? Bitti. Bitti abi. Geçmiş olsun. Evet, bunu da yapalım. Toprak dikili taşı. Bu da son dikili taşımız oldu. 3 tane dikili taşım oldu abi. Aa, burada simetrik hatası var. En nefret ettiğim. Bunu düzelteceğim. Evet sevgili YouTube, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizden destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Stardew Valley maceralarımız bir sonraki bölümde facecam'li olarak finalden devam edecek. O zamana kadar hepiniz kime? Yüce Allah'ıma emanet olun. Bunu da hep hızlı söylerken karıştırıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.